Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün de çok pratik bir tarif hazırladım. El açması dışı çıtır, içi yumuşacık bir börek hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay. Hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Yoğurma kabına iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı ılık suyu alıyorum. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı toz maya ilave edip güzelce karıştırıyorum. Maya güzelce eridikten sonra unu yavaş yavaş ekliyorum. Tarif için toplamda iki yüz milim bardak ölçüsüyle dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun ilk etapta bir kısmını ekliyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. İlk önce bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Bu tür el açması böreklerde yırtılmadan kolay açılabilmesi için çok amaçlı un kullanmanızı tavsiye ederim. Daha önceden de söylediğim gibi dört buçuk su bardağı un kullandım. Siz de bu miktar unun markasına göre az eksik ya da fazla olabilir. Bu yüzden unu yavaş yavaş ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Hamur yoğurma kabında kabaca bir toparladım. Biraz daha yoğurduktan sonra masaya alacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru iki üç dakika boyunca yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Şimdi masaya alarak yoğurmaya devam edeceğim. Altını ve üstüne çok az un serptikten sonra hamuru biraz daha pürüzsüz olana kadar yoğuracağım. Tüm hamur işlerinde olduğu gibi yoğurma işlemi önemli. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Şimdi hamuru hiç bekletmeden parçalara ayıracağım. Hamuru ilk öncelikle kolay bölebilmek için bu şekilde iki parçaya bölüyorum. Böldüğüm her parçayı rulo yapıyorum. Daha sonra altı parçaya bölerek toplam on iki adet beze elde ediyoruz. İsterseniz bezeleri biraz daha küçük yaparak, e, toplam on beş on altı parçaya bölerek de hazırlayabilirsiniz. Hamurları göz kararı böldükten sonra eşitleyerek bezeleyeceğim. Bezeleri hazırladıktan sonra un serpmiş olduğum tabağın içerisine alacağım. Daha sonra üzerine kapatarak bu şekilde dinlendireceğim. Bezeyi bu esnada pürüzsüz olan kadar elimde güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra tabağın içerisine alıyorum. Yapışmaması için bu şekilde altına un serpiyorum. Tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra tabağın içerisine alıyorum.
Tüm bezeler bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Daha sonra bezeleri dinlendireceğiz. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olarak ve küçük de olsa bir yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca sonraki tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bezelerin tamamını hazırladım. Şimdi üzerini bir bezle kapatıyorum. Bu şekilde bir on dakika dinlendiriyoruz. Hamurları yeterince dinlendirdikten sonra açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne çok az un serptikten sonra hamuru merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu esnada hamurları çok fazla büyük açmamıza gerek yok. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Bezeyi bu şekilde açtıktan sonra kenara alıyorum. Tüm bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Tamamını hazırladıktan sonra hamurların kolay açılması için yağlayacağız. Yağda bekletmek için yüz yirmi beş milim bardak ölçüsüyle bir çay bardağı sıvı yağ ve yüz gram tereyağı kullanıyorum. Öncesinde tereyağı erittim ve soğuttum. Daha sonra sıvı yağ ile karıştırdım. Hamurların tamamını hazırladım. Yağ karışımı tamamen soğuduktan sonra bu şekilde bir derin borcamın içerisine biraz döküp sürüyorum. Daha sonra hamurları yan yana ve üst üste olacak şekilde yağlayarak üst üste diziyorum. Hamurların yırtılmadan kolay açılabilmesi için her yerine gelecek şekilde yağdan güzelce sürelim. Tamamını bu şekilde üst üste dizerek yağlamaya devam ediyorum. Tamamını yağladıktan sonra üzerini kapatacağım ve bu şekilde dinlendireceğim. Hamurların tamamını borcama aldım. Kalan yağın tamamını üzerine döküyorum. Yağ bu etapta fazla gibi görünebilir. Fakat açma işlemi sırasında üzerlerine dökerek kullanacağız. Şimdi üzerini bir poşetle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Hamurları yeteri kadar dinlendirdikten sonra açma işlemine başlıyorum. Ben börekleri lor peyniriyle hazırlıyorum. Üzerine bolca maydanoz doğradım ve güzelce karıştırdım. Hamurun bir tanesini masaya alıyorum. Bu şekilde kenarlarından çekerek açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum.
Hamurları yağda dinlendirdiğimiz için gördüğünüz gibi çok rahatlıkla açılıyor. Bu esnada ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç problem değil. Zaten böreği saracağımız için yırtılan kısımlar içte kalacak ve görünmeyecek. Kenar kısımları incelene kadar bu şekilde açtım. Daha sonra uç kısmını içe doğru biraz katlıyorum. Üzerine borcamdaki fazla yağdan gelişigüzel döküyorum. Daha sonra uç kısmına iç harcından bu şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz börekleri farklı iç malzemesiyle de hazırlayabilirsiniz. Kenar kısımlarını içe doğru katladıktan sonra bir rulo haline getiriyorum. Bu aşamada börekleri çok sık olmayacak şekilde sarmaya özen gösterelim. Bu sayede börekler çok güzel kabaracak. Böreği bu şekilde son şeklini verdim. Şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tüm hamurlar bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir börek tarifi. Hamuru güzel yoğurduktan sonra ve dinlendirme aşamalarına dikkat edildiğinde e, yırtılmadan çok rahatlıkla açılıyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz video hakkında görüş ve önerilerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tarif hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tüm börekleri aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. İsterseniz börekleri bu şekilde rulo yaptıktan sonra sararak farklı şekillerde verebilirsiniz. Böreklerin tamamını hazırladım ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizdim. Börekler pişme esnasında da bir miktar kabaracağı için aralarında hafif boşluk bırakarak dizdim. Tepsiye sığmadığı için üç tanesini de bu şekilde tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzeri için borcamdaki yağdan üç yemek kaşığı ayırmıştım. Üzerine bir yumurta sarısı ekledim ve güzelce karıştırdım. Her yerine gelecek şekilde böreklerin üzerine sürüyorum. Ben böreklerin güzel kızarabilmesi için yumurta sarısı ekledim. İsterseniz sadece üzerine yağ da sürebilirsiniz. Börekleri önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Bu yüzden şekil verme işlemi bitmeye yakın fırını açıp ısıttım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında böreklerin altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Börekler hazır ve fırından aldım. Börekler gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat çok güzel oldu. Birazdan bölerek size iç dokusunu daha yakından göstereceğim. Böreklerin altı ve üzeri çok güzel kızardı. Harika bir börek oldu.
Şimdi birkaç tanesini bölerek çıtırlığını ve iç dokusunu daha yakından göstereceğim. Yapımı oldukça kolay. Hem dışı çıtır çıtır hem de çok lezzetli bir börek tarifi oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Bu tarifi denedikten sonra geri dönüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bugün de bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.